Duysun iklimi Rum, diyarı küfür, cihan içre büyük umur olacak. Yoğrulup İslam'ın ruh teknesinde, Türk milleti halli hamur olacak. Firavun gururu hak ile yeksan, Nemrut ateşleri kömür olacak. Onda dikenlikler lale bahçesi, onda çirkinlikler dumur olacak.
on sekiz yıl önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni büyük bir felaketin, büyük bir çıkmazın ve büyük bir uçurumun kıyısından çekip Yüce Rabbimin emri ve yardımıyla bu günlere getiren Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğü uğruna şanlı ay yıldızlı bayrağım için kendi gençliğini ve hayatını feda eden Türkiye Cumhuriyeti nasıl ne şekil biraz daha büyüyecek, güçlenecek ve modern bir Türkiye haline gelecek diye kendisinin ve ailesinin canını tehlikeye atarak özellikle on beş Temmuz hain darbe gecesinde birileri kaçacak delik ararken o aziz Türk milletiyle yan yana omuz omuza Türkiye Cumhuriyeti Kuzey Irak Suriye konumuna gelmesin, kanı bozuk hainler tarafından işgal edilmesin diye asker kılığındaki FETÖ çapulcularına ve P K K terör örgütüne karşı korkusuz ve kahramanca mücadele eden, P K K terör örgütüne kan kusturan, korku nedir bilmeyen büyük cesaret sahibi, Türkiye aşığı hizmet sevdalısı, kendini büyütmekten ve kibirden nefret eden dünya lideri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gururu, umudu, baştacı başkomutanı, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurucusu Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye hitaben arz ediyorum. Başkomutanım, saygıdeğer Cumhurbaşkanım, büyük bir hasret ve özlemle mübarek ellerinizden öpüyorum. Dış güçlerin eli kanlı kiralık katilleri, beyin tutulmasına yakalanan yaratıklar, kuş beyinliler, başı çarpık çapulcu, zavallı P K K terör örgütünden temizlenen ve şu an gururumuz olan kahraman ordumuzun huzur ve güvenliği sağladığı Hakkari İki Yaka Dağları binbir Kapı askeri üs bölgesindeyiz. Herkesin cesaret edip de gelemediği İki Yaka Dağları'ndaki korkusuz kahramanlarımızın bir an önce çadır ve barakalardan kurtulabilmeleri için P K K terör örgütünün her tür tehdit, silahlı ve roketli saldırılarına aldırış etmeden her tür hain ve alçak saldırıya dayanıklı, tam teşekküllü, tam donanımlı tabur yapan Türkiye Aşığı Hizmet Sevdalısı firma sahibim Sayın Abdullah Dal Bey'in fedaisi ve yakın koruması Hamit ÖZTÜRK.
Benim gururum, saygıdeğer Cumhurbaşkanım, on beş Temmuz hain darbesinden önce buralar P K K terör örgütünün yuvasıydı. Benim devletimin, benim Türkiye'min ne kadar güçlü ve büyük olduğunu Yüce Rabbime ve onun Resulüne inanmayan ve iman etmeyen, başta tapınak kahinleri olan ahmahoların aramıza fitne fesat tohumu eken, bizi birbirimizden ayırmaya, koparmaya, parçalamaya çalışan, gücümüzü ve sabrımızı test eden, kanı bozuk, münafık P K K terör örgütüne, onların yandaşlarının ve taşeronlarının gözlerinin içine soka soka elhamdülillah ispat ettik. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, yıllarca bu kutsal topraklar uğruna çok şehit verdik, çok acılar çektik, çok gözyaşı döktük. Hepsi içimizdeki kanı bozuk FETÖ çapulcularının yüzündeydi. Allah onların belasını verdi, veriyor. Tüm bu değişimin ve başarının mimarı sizin değerli şahsınızdır. Sizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başına gelmeniz bir tesadüf değildi. Sizi zindandan çıkartıp saraya götüren Yüce Rabbime şükrediyorum. Benim gururum, saygıdeğer Cumhurbaşkanım, üzerimize kılıç çekilmedikçe, ülkemize girilmedikçe, milletimiz cefa çekmedikçe bizden kimseye zarar gelmez anlayışı içerisinde bugün olduğu gibi yarın da devletimin yanında olacağımdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yüce Rabbim devletim olan Türkiye Cumhuriyeti'ne şanlı ay yıldızlı bayrağın ve bu kutsal topraklar uğruna inşallah bana da şehadet şerbetini içmeyi nasip etsin. Devletim olan Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm sınır ve üs bölgelerinde bu zor şartlarda ve bu dondurucu soğukta korkusuz ve kahramanca görevlerinin başında olan saygıdeğer Mehmetçiklerime, saygıdeğer kardeşlerime, Emniyet Teşkilatımın göz bebeklerine selam gönderiyorum. Her birini ayrı ayrı alınlarından öpüyorum. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, bu kutsal topraklar uğruna şehit olan ölümsüz kahramanlarımız başta olmak üzere zat-ı devletlerinize, saygıdeğer ailenize on beş Temmuz hain darbe gecesinde kanı bozuk, silahlı FETÖ çapulcularına karşı silahsız, korkusuz ve kahramanca mücadele eden, dünyada başka hiçbir örneği ve benzeri olmayan aziz Türk milletine buradan iki yaka dağlarında çok anlamlı ve çok değerli bir hediye arz etmek istiyorum.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, değerli şahsınıza saygıyla arz ediyorum.